Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Tofaşçı Hakan Usta'nın dükkanındayız. Aracımız Tofaş Kartal. Tofaşçı Hakan Usta'yı YouTube'da e, takip ederek öğrendim. Yorumlarına baktım. Herkesin çok memnun olduğunu gördüm. Örnek Mahallesi'nden geliyorum. Aracıma bakım yaptırmak için öncesinde Hakan Usta'dan randevu aldım.
Yani şuraya bakalım.
Daha sonrasında dükkanına geldik. Sağ olsun tanıştık. E, aracımızın bazı belli başlı parçalarını değiştirdik. Öncesinde arıza tespiti yaptık. İlk etapta disklerini değiştirdik, aynalarını. Daha sonrasında denge kollarını değiştirdik.
Evet, hepsi hepsi.
E, rot başları değişti. E, birçok parçasını değiştirdik. Çok memnun kaldım. Hakan Usta'yı şiddetle tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
E, işinin erbabı, ustası çok iyi insanlar.
Sağ olun. Herkese iyi akşamlar.
E, a- Yok, rica ederim.
Özür dilerim, kusura bakmayın. Araçın bakımı komple yapıldı. Ee, şanzıman kolağı değişildi. Arka tandır kolları onlar değişildi. Rot başları değişildi. E, estavoz bilyesi kilitlemişti, onu değiştirdik. E, kampanalar, e, fren diskleri söylüyoruz. Onlar da değişildi. Bunların en büyük düşmanı su. Sıcakken suya girdiği zaman eğilme yapar, çekme yapar. E, kullan, kullandığımız T L V marka e, balataları kullanıyor. Onlar ses yapmıyorlar. Kömürlüğe gerekli oluyor. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Ön balatalar vesaire bunları değişiyor. Ve ayrıca de e, si, si, evet.
Sibop ayarı, fren ayarları, sibop ayarları yapıldı. Aracımız şu an dört dörtlük oldu arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyoruz Hakan Usta'yı.
Teşekkür ederim.
Mekanımız Bostancı e, sanayinin hemen yanı başında. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Herkese iyi akşamlar.
Herkesi bekleriz.
Sizlere.